Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı işler. Bugün esnaf nedir sorusunun cevabını vereceğim bir esnaf olarak arkadaşlar. Esnaf kendi sermayesi ile kendi bedenen çalışan, hani sanatkar da olabilir kişilerdir. Devlet bunu ticari e, tacir niteliğinde görmediği zaman esnaf ismini alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki e, devlet böyle tarif etmiş fakat esnaflık genelde kendisine güvenen, yani belli ufak bir sermaye ile satış yönü kuvvetli olan veya hani ince işlerle ustalığı, sanatkar olan insanların yaptığı bir iş koludur. Fakat şu anda pek iyi bir iş kolu olarak görülmüyor. Diğer e, zamanlarda paylaşacağım videolarda esnafların sorunlarıyla ilgili videolar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Bu da esnaflarla ilgili çektiğim ilk videodur. Hayırlı olsun arkadaşlar.